Ee, hadi şöyle bir toplanalım ya. Geleneğimizi yapalım yine değil mi? Bir selfie çekelim.
Özlemişim seni.
Ben de seni özledim abim.
Yine hemen gitmeyeceksin değil mi?
Yok yok abi gitmeyeceğim. Her şey yolunda zaten çok şükür. E, gördüğüm kadarıyla burada da yerinde.
Çok şükür.
Çok şükür abi. Olanlardan sonra Berfin'i iyi toparlamış abi.
Ee, o bir kara bir pırlanta gibi.
Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyormuşum canım? Sonuçta bana gelecek olan bir şey bu. Evet evet. Acaba gelecekse gelmesini mi beklesem?
Abi şu bana kapıyı açan kız. Ee, kimdi o?
Tuğba. O da Berfin'in arkadaşı.
Hmm. Anladım, anladım abi. Güzel.
Güzel mi?
Güzelmiş. Şey, e, benim minik aslanım nerede ya? Biraz vakit geçireyim onunla.
Miran yok. Dilan da yok. Miran'ın değil ama Dilan'ın nerede olduğunu biliyorum.
Dayanamıyorsun değil mi? Ama bak söyleyeyim, bu yaptığın hiç yakışmıyor.
Asıl senin bu yaptığın sana hiç yakışmıyor. Karı koca arasında öyle gizli saklı olmaz. Sen daha bunu öğrenemedin mi canım?
Öğrendim, öğrendim. Biraz sabretsen sen de öğreneceksin. Zarfın içinde ne olduğunu.
Hacer Hanım. Özel izin aldım da geldim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Burhan, iyiyim. Ama beni buradan çıkarttığınızda daha iyi olacağım.
Çok yorulduk. Ama değdi. Berfin'le Akif çok mutlu oldular.
E biz de çok mutlu olalım.
Biz zaten çok mutluyuz.
Burada mutlu olalım.
Nerede?
Burada
Mardin'deki konak. Aldın mı? Gidiyoruz yani.
gidiyoruz.
Gidiyoruz.